İyi günler arkadaşlar. Bugün hep birlikte Pardus işletim sistemini tanıyacağız. Yerli malı olan işletim sistemimiz son 2021 model versiyonuyla çıktı. Bildiğiniz üzere 2021 versiyonunda XCF arayüzü var. Bu arayüzde ek olarak tabii güç yönetimi falan eklenmiş. Buradan düzeltebiliyoruz. Yüksek performansta kullanırım ben genelde. Sonra burada XCF'nin bilindik internet bağlantısı, ses arayüzü falan var işte. Sunucu kipi falan eklemişler sanırım. Burada saat, tarih bildiğiniz üzere şu çıkış, oturumu kapatma, masaüstü gösterme ayarları. Genel olarak Windows'a benzetilmesi için çok az RAM kullanması ve özellikle stabil çalışması için XCF arayüzü tercih edilmiş. Burada bizim ilk bakacağımız RAM kullanımı. Görev yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Görev yöneticisinde 1.2 GB. Ben şu an tabi kurulu diye flash bellekte çalışıyor bu arayüz olarak. Bunun 4 GB RAM'imin 1.2'sini kullanıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kendi sabit belleği kullandığı yerler var. Şimdi kendisinde LibreOffice yüklü olarak geliyor tabi arkadaşlar. LibreOffice'i açalım bakalım nasıl açılacak. Şu an tabi kurulu olmadığı için. Kurulu olsa da pek hızlı çalışacağını sanmıyorum ben. Çünkü ilk açılışta normal yani. Şu şekilde bir arayüzü var LibreOffice'in. Burada kullanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bu tabi açık kaynak yazılım olduğu için bunlar her hepsinde Linux dağıtımlarında olabiliyor. Şimdi biz buradan Pardus'un en önemli hakkındaya bakalım. Hoş geldiniz diyor ya. Bakalım. Pardus Java kurucu varmış. Paketleri kurabiliyoruz. Gpart bu malum disk yapılandırabileceğimiz bir arayüz sunan bir program. Bunu diğer Linux dağıtımlarında da görürsünüz. Bunu kapatalım. Ondan sonra internette Thunderbolt Mail geliyor. Sonra internet tarayıcısı olarak Firefox, Mozilla geliyor. İsterseniz kendi tarayıcı sitesinden, yazılım merkezinden Chrome'u kurabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Pardus yazılım merkezi yazınca direkt çıkıyor.
Uygulamalar alınıyor sunucudan. Bu yerli sunucularda bulunduğu için tubitak ulakbim yazıyor tabi. Şöyle bir uygulama menümüz var. Bu uygulama menüsünde arkadaşlar, tamam mı? Şöyle kategorileri verilmiş. En çok kullanılan OBS'de eklenmiş. Tümü diyelim. Tümü dediğimizde şöyle bize birkaç program çıkıyor. Tarayıcılar var burada. Medya görüntüleyiciler var. Sosyal ağ sağlayıcılar var. Python IDE'leri var. İnternet transfer şeyi var. Hesaplayıcı var. Yani birçok uygulama var ama tabi diğer yazılım şeylerine göre, diğer Linux dağıtımlarına göre biraz az yani arkadaşlar. Ben bu yönden birazcık üzüldüm yerli malı işletim sistemi olmasına rağmen. Tabi ücretsiz bir iş şey bu. Yani Linux dağıtımı. Şöyle bize bir şey veriyor. Terminal ekranı veriyor bildiğiniz üzere. Mesela ben kimim diye sorduğumuzda Pardus'sun sen diyor mesela. Bu bilindik bir şey yani. Arkadaşlar tabi bu GNOME tabanlı bir işletim sistemi olduğu için, yani Debian tabanlı olduğu için birçok uygulamayı siz buna dışarıdan ekleyebilirsiniz. Mesela yani sitesine girersiniz, kısa kodunu alırsınız, terminale eklersiniz, birçok yazılımı yükleyebilirsiniz. Ama yani bugün piyasada kullanılan diğer işletim sistemlerine göre eğer yani bu RAM kullanımını daha da arttırırsa ileride sizin için sorun olabilir. Ha, önerir miyim bu işletim sistemini? Ne öneririm ne önermem. Fena değil yani.